Merhabalar, ben psikolog Arda Toksoy. Bugün sizlerle yas ve yasın sonrasında gelişen depresyon hakkında konuşuyor olacağız. Yas, sevilen birinin ölümüyle ortaya çıkan aslında doğal bir süreç. Kişinin kaybına verilen doğal bir tepkidir. Herkeste şiddeti ve biçimi aynı olmaz. Herkes için aynı şiddet ve aynı biçimde olmak zorunda değildir. Farklı farklı biçimleri vardır, farklı farklı süreçler vardır. Ölen kişiyle olan bağa, yakınlığa, ilişkiye ve de ölümün biçimine ve zamana göre değişkenlik gösterebilir. Yasın temel aslında dört tane evresi vardır. İlk evrede aslında kişi kaybın gerçekleştiğini aslında çok fark edemez. Biraz daha süreç kişi için bulanık olur, biraz daha bir boşluk hissi olur. Kişi daha tepkisiz, şaşkın ve donuk olabilir. İkinci evrede ise kaybın hissi yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar ve bu hisse eşlik eden üzüntü ve özlem duyguları aslında ön plana çıkmaya başlar yavaş yavaş. Bu süreçte aslında kişide bir takım huzursuzluk, isteksizlik veya herhangi bir şeye başlayamama, odaklanamama, konsantre olamama gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Bu durum haftalar boyunca devam edebilir. Bunun belli bir ölçütü yok aslında. Bu süreç içinde aslında kişinin dikkati sürekli olarak kaybın kendisi ve kişi üzerine odaklanmıştır. Üçüncü aşamada ise artık gitgide kaybedilen kişinin geri dönmeyeceği düşüncesiyle yüzleşilmeye başlanır ve kişi yoğun bir ümitsizlik, çaresizlik silsilesi içinde bulur kendini. Son evrede ise kişi yavaş yavaş artık kaybı kabullenmeye başlar ve yavaş da olsa eski hayatına benzer özellikler göstermeye başlar. Bu evrelerin dışında bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Elizabeth Kübler-Ross isimli bir psikiyatr ölüm üzerine yayımlanmış kitabında yas ve yasın evrelerini betimler. Ve bu çerçevede yasın beş tane evresi olduğunu öne sürmüştür. Bunlar sırasıyla inkar, öfke, pazarlık, depresyon ve kabullenme şeklindedir. Her ne kadar bunlar sırasıyla olsa da zaman zaman kişi gitgelli durumlar yaşayabilir. Yas süreciyle ilgili farklı farklı görüşler de aslında mevcut. Özellikle bu Elizabeth Kübler-Ross'un bahsettiği yasın evrelerinden biraz konuşmak gerekirse ilk başta aslında inkar var. Kişinin öldüğünün kabullenmemesi, bu olayın vuku bulduğunu kabullenmemesi var. Ondan sonrasında aslında bir öfke açığa çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Aslında o giden kişiye, kaybedilen kişiye karşı aslında terk edilmenin ortaya çıkarttığı bir öfke eşlik ediyor. Sonrasında ise yavaş yavaş kişi bu durumu işlemeye başlıyor ve kaybın yavaş yavaş aslında işlenmeye başlamasıyla beraber bir depresyon ortaya çıkıyor. Çok doğal bir süreç olarak. Ve en sonunda da aslında kişi bu kaybın, ölümün kişinin hayatından gidiyor olmasını yavaş yavaş aslında kabullenme evresine geçiyor. Burada tabii bahsedilmesi gereken şey bu yas süreci aslında kaybın sonrasında ortaya çıkan çok doğal bir süreç. Bunun üstüne basıla basıla söylenmesi gerekiyor bence. Çok doğal, çok normal bir süreç. Kişinin yaşaması gereken bir süreç. Ve bu bağlamda aslında kişinin bu yas sürecinde deneyimlediği Duygular, depresif belirtiler, depresif belirtiler de aslında bir o kadar doğal. Bu bağlamda baktığımızda aslında depresyonun ivedilikle tedavi edilmesi gereken bir şey olmasından ziyade aslında biraz daha anlaşılması, işlenmesi gereken bir olgu olduğu aslında karşımıza çıkıyor. Çünkü aslında günümüz toplumunda depresif belirtilerin veya ortaya çıkan depresyonun bir an önce tedavi edilmesi, bir an önce bu durumdan kurtulması ile ilgili aslında bir takım görüşler var. Ama burada bahsettiğimiz depresyon yasın sonrasında gelişen ve çok doğal olarak kabul ettiğimiz bir süreç. Bu süreçte ortaya çıkan depresyonun hemen bir şekilde bastırılması veya hemen düzeltilmesi değil, aslında işleniyor olması çok daha önemli. Burada aslında önemli olan, söylenmesi gereken şey tıpkı mutluluk, şaşkınlık, heyecan duyguları gibi üzüntü ve depresyon da aslında bir şekilde bize dair ve yaşanması gereken olgular, durumlar. O sebeple hemen bertaraf etmek yerine bir şekilde bu duyguları veya bu semptomları, bu belirtileri işliyor olmak, biraz onlarla kalıyor olmak, onların anlamlarını ve ihtiyaçlarını sorguluyor olmak çok önemli. Her ne kadar bunlar çok önemli olsa da ama bazen bazı durumlarda bireyler bu yasla temas etmekten, yas ile ilgili durumlarla, duygularla temas etmekten çok kaçınıyor oluyorlar. Kendilerini bu durumlardan alıkoyuyorlar. Fakat yas işlendikçe aslında bir şekilde duyguların da hafifleyeceği bir süreç. Özellikle üzüntü, suçluluk veya çaresizlik gibi duyguların aslında hafifleyebileceği bir süreç. Tabii burada aslında yasın her ne kadar normal bir süreç olduğundan bahsettik ama yasın bir de çok uzun süren versiyonları var. Bazen patolojik yas dediğimiz veya travmatik yas olarak da adlandırılan o yas süreçleri aslında bir süre sonra müdahale edilmesi gereken durumlara yol açabiliyor. Özellikle kişi çok uzun süre bu yas sürecinin içinde takılı kalabiliyor. O esnada aslında bir psikoterapi desteğiyle bu durumun, bu gidişatın sebepleri veya ihtiyaçları üzerinde konuşuluyor olması çok kıymetli olabiliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.